Ne var ne yok ekibi olarak davet edildiğimiz açılışları gezmeye devam ediyoruz. Kaplıca yolu üzerinde Bolu Birlik Et ve Gıda'nın hemen yanında Şelale Park Restoran'ın açılışındayız. Bolu halkının ilgisi her zaman olduğu gibi buraya da çok yoğun. Şimdi burayı biraz sizler için gezmek istiyorum.
Belediye başkanı olduğum ilk yıllarda burada bir mantar deposu vardı. İçinde de mantar toplanıyordu ve kimse de içeriden çıkartamamıştı o insanları. Öbür tarafta da çok kötü durumda bir mezbahanemiz vardı. Mezbahaneyi çalıştıracak insanlar da sıkıntı içindeydi ve kiralarını da ödeyememişlerdi. Burası da zaten hiç kirasını ödememişti mantar deposundaki de. Bir genç kız geldi, dedi ki ben burayı çalıştıracağım. Sen nesin dedim, kasabım dedi. Baktım manken gibi bir kız. Bolu'daki kasapları toplamış, dedi ki biz beraber yapacağız bu işi. Baktım tipi de hoş, yürekli de gözüküyor. Bir bayanın böyle bir işe sorulması hoşuma gitti. Yapabilir misin kız dedim, yaparım dedi. Ve Bismillah dedi, başladı. Netice itibariyle böyle boş bir alanda ilk önce Türkiye'nin en modern et parçalama tesisini kurdu. Ondan sonra da şu anda burayı işte gördüğünüz şekilde yaşam alanına dönüştürdü. Evet, onun sayesinde yavaş yavaş bir iş kadını doğuyor. Şu anda tek başına Boluspor'da bir bayan yönetici. Bu önce işte bizim bir kızımız olarak geldi, kasabımız oldu. Ondan sonra belediye meclis üyesi oldu. Dolayısıyla yavaş yavaş yükseliyor. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde fazla yükselmesini istemiyoruz çünkü <laughs> bizim yerimize göz dikmiş olabilir diye de bakıyoruz. Ama Allah tuttuğunu altın etsin. Yanında Cengiz Bey ona tam destek veriyor. Tam böyle bir aile birliği içerisinde bu işler yürüyor. Bizim için de güzel olan şey şu. Bolu insanı hep güzele layık. Böyle güzelliklere layık olan sizlere bu güzelliğin sunulmasında çok büyük emeğe geçen herkesi kutluyorum. Allah kazançlarını bol, bereketli ve helal etsin diyorum.
Ben buraya atanmadan bir ay kadar önce bir toplantımız vardı valiler olarak. Vilayetler Hizmet Birliği Yönetim Kurulu'ndaki çalışan valiler, genel meclis üyeleriyle beraber bir Bolu gezimiz vardı. 2 gün kadar burada kaldık. Mudurnu'dan Bolu'ya girerken aslında Bolu'nun her tarafı çok güzel ama şehre girdiğimizde bir hayal kırıklığı yaşadık. Özellikle şehrin bu kısmı. Şehrin güneyinde burası nasıl bir şehir dedik. Ama 2 yılı geçti, buradayız. Gerçekten bu bölge canlanıyor, güzelleşiyor. Ya, tabiri caizse buralara el değiyor. Buralar şehirleşiyor, modernleşiyor. Bu müessese bir artı değer katmış oluyor. Gerçekten gezdim ben. Bir kısım insanlar yeni gezecekler ama hem arkada bir çadırımız var, güzel bir çadır. Hem burası, hem önümüzdeki lokanta kısmı, hem de satış reyonları pırıl pırıl. Bunun sürmesini diliyorum ben. Hijyeniyle, temizliğiyle, tertip düzeniyle, insanlara saygısıyla sonsuza kadar devam etmesini diliyorum.
Ne güzel, mübarek bir cuma günü insanlar toplanmış ve çok alışık olmadığımız aslında marka şehirler ya da yaşanabilir çevreye katkı verecek. Sayın Başkanımın tariflerine aynen katılıyorum. Sıra dışı bir algılamayla yine Bolu'muz bir tesise kavuşuyor. Ben bu tesisin Bolu'muza, burada çalışanlara emek ve katkı vermesini yürekten murad ediyorum. Ben tekraren bu müessesenin sahibi değerli kardeşimiz aslında biz onu öyle delikanlı tavrıyla tanıyoruz. İnşallah Rabbim önünü ve bahtını bu anlamda açık eder. Bolumuz için umutlar yeşertir. Bolumuzun, memleketimizin, o vatanın, milletin, bütün insanlar kardeşlerim diyen algılamasına, kardeşlik hukukuna emek ve katkı verir diyor. Tekraren hepinizden kalbi duygularımla selamlıyorum.
Merhaba kardeşim, arkadaşım, gönüldaşım, uyuduğum döşek, gördüğüm rüya, beklediğim umut, yaşadığım toprak. Merhaba ovada çimen, denizde dalga.
Şelale Kafe Restoran'ın sahibi ZERRİN Kışlak Hanım'la birlikteyiz. Merhaba ZERRİN Hanım.
Merhabalar.
ZERRİN Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyim?
Ben 1994 yılından bu yana kasaplık mesleğiyle uğraşıyorum. Tesadüf eseri girdim. Yani nasip mesleğimiz buymuştu. Oradan buraya yaklaşık 7-8 sene çalıştıktan sonra altı ortak bir araya gelip mezbanın işletmeciliğini aldık. Daha sonra tesisin yapımına başladık. Ha, bunlar birden olmuyor. Çalışıp para kazanıp da oluyor.
Evet.
Şelaleyi açmamız da biraz geç kaldı ama sonuçta bu da yine paraya bakıyor. Yani çalışıp da bir şeyler yapabiliyoruz. Sonunda muradımıza erdik. Bugün açılışımız oldu.
Evet, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Şelale restorantını açmamızın sebebi BOLU'DA bir restoran açığımız vardı. Yani sadece et üzerine restoran açığımız vardı.
Evet.
Yani biz bir kasap olarak restoran açmamız çok mantıklı mı bilemem ama misafirlerimizi götürüp de sadece et yiyebileceği bir yer bulamıyorduk. Bu sıkıntıyı da biraz aradan kaldıralım dedik. Çünkü yeni açtığımız markette çok talep var. Yani Bolu Dağı'na gidemeyen var. Daha doğrusu Bolu Dağı'ndaki et mangal tarzını şehrin ortasına taşımaya çalıştık. İnşallah da başarılı olacağız, öyle düşünüyorum.
Evet.
Küçükken bir tek panayırda yerdik piranı. Bir daha pişiren olmadı. Piran kuyumuzu yaptık. Dedik ki haftada bir gün de olsa, eskilerin anıları da olsa, piranı herkes bilir.
Çok güzel.
Bir gün piran günü yapalım dedik.
Çok güzel.
İlerisinde Kılçadır'da nargileyi biraz daha böyle mistik bir hava verelim dedik. Ve mini parkımız oldu yani.
Evet, çok güzel olmuş. Hayırlı olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Açılışınız oldu. Peki biraz duygularınızdan bahsedebilir misiniz bana? Nasıl gidiyor bugün?
Duygularım şöyle söyleyeyim. Açılmadan önce bayağı bir korkmuştuk. Çünkü dün gece 4.30'a kadar bitiremedik. Eksiklerimiz mutlaka var. Çünkü her temiz bir saha çıktığında mutlaka bir eksik çıkıyor. Yetiştiremeyiz diye çok korktuk. Yani umduğumdan çok güzel geçti. Çok duygulandım.
Evet, katılıyorum. Katılım da çok yoğun. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Katılım da çok yoğun. Yani
Bolu halkı çok iyi karşıladı.
evet, çok iyi karşıladı. Ne diyeyim size? Çok Arzu abla da olsun, belediye başkanımızla da olsun çok onur ettiler konuşmalarında. Neredeyse ağlayacaktım yani, öyle diyeyim size.
ZERRİN Hanım, peki son olarak bize eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Canınız et mi çekti? Biz buradayız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrardan ZERRİN Hanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.